Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şey toksit karakterleri deneyeceğiz. Nasıl toksikler, nasıl bu kadar güçlü olduklarını deneyeceğiz. Arkadaşlar, ilk en toksik mi toksit karakterle başlıyoruz. Edgar. Arkadaşlar, bu arada Nulls Brawl'dayım. Ve bu videoya bir like gelirse ikinci Nulls Brawl videomu çekeceğim arkadaşlar. Ben de normalde bu karakterler olmadığı için yani mesela Kit Kit de toksit. Kit olmadığı için ben de yani çekemiyorum normal Brawl Stars'ta, o yüzden tek hesaplaşmada deneyeceğiz arkadaşlar. Bugün. Bu arada ben hepsini bilmiyorum. Arkadaşlarım demişti bana. Bunlar toksit, şunlar toksit değil diye. Ama yani Edgar'ın toksit olduğunu ben biliyordum. Arkadaşlar, ama yani arkadaşlarım dediklerine bakacağız bugün yani kısacası. Ama toksikliklerine. Edgar oyunun en toksit karakteri. Bunu herkes biliyor. Bunu herkes bilir. Bakalım kaçıncı olacağız. Beni ziyer, zehir multisi doldu. Biraz şey ya, sıkıntı. Multisi doldu. Multisi doldu. Multisi dolduğu için bayağı sıkıntı. Bayağı şu an sıkıntıdayız arkadaşlar. Olmadı, bir dakika. Willow. Willow olmaz. Willow ama kaçmam gerekiyor. Bir de zehirliyor. Arkadaşlar, bir tur daha yapıyorum. Bir dakika, bu olmadı. Bu olmadı. Bir, bir hak daha verin bana. Şimdi boring. Ben hiç karışmayacağım Drago'ya. Drago bayağı şey güçlü bir karakter. Biliyorsunuz. Bu ne ya? Arkadaşlar, ben Edgar'la oynadım, bitirdim. Bu kadardı. Tam bu kadardı arkadaşlar. Şimdi ikinci toksit karakterimize geçiyoruz. Kit. Kit toksit.
Arkadaşlar to ikinci toksit karakterimize giriyoruz. Spike biraz sıkıntı. Çünkü çok yüksek hasar. Yani yüksek çok değil de yüksek hasar. Üzgünüm Mortis. Ha. Surge geliyor. Gel. Gel. Aa. Ayıp oldu ama. Ama ayıp oluyor ya. Ben niye öldürüyorum? İkimiz de efsaneviyiz. Arkadaşlar bu kostüm bayağı komik olmamış mı ama? Bir Nisan için Supercell'in Ma- Max kostümü. Yani Max kostümü. Tamam, ben kutuya girdim. Kutuya, kutuya girdim. Aa, Kit'le dördüncü olduk arkadaşlar. Şimdi üçüncü toksit karakterimize geçiyoruz. Üçüncü toksit karakterimiz, bana okulda diyorlar ki arkadaşlar diyorlar ki Miko toksit bir karakter diyorlar bana. Ama bilmiyorum şu an şu an sadece toksitler, bildiğim toksitleri denediğim için bu videoda, o yüzden bunu da katıyorum içine. Çünkü belki gerçekten toksik bir karakterdir ama ben bilmiyorum. Arkadaşlar en sevdiğiniz karakteri ve en sevdiğiniz toksit karakteri bu videonun yorumlarına bekliyorum. Arkadaşlar çok yani çok yavaş dolduruyor menzillerini ya. Miko'da. Hayır hayır. Ne yapıyorsun ya Miko ya? Arkadaşlar şu an dördüncü toksiğimize geçiyoruz. Bana diyorlar ki okulda Lily toksit bir karakter. Ama ben bilmiyorum. Yani Lily toksit mi değil mi hiç bilmiyorum. Şu an tek bana dediklerini çektiğimi söylemiştim ben size. Lili'nin menzili de yakın.
Şimdi Rico Rico ayıp ediyorsun. Ben bir cadıyım. Ben birazdan Void'e girip onların yanından çıkacağım. Sen burada mısın? Oh. Arkadaşlar Fang çok güzel bir karakter bu aralar. O yüzden yenildim. Tam atlarken çıktım, gördünüz mü? Arkadaşlar denilene göre, dediklerine göre Mortis toksit bir karaktermiş. Şimdi karakterimizin Mecha Mortis'i de alıp giriyorum arkadaşlar. Sonra siyah mecha da var. Beyaz mecha da var. Ama ben normal en çok para verdiğim mecha'yı kullanacağım. Ve tek hesaplaşmaya giriyorum arkadaşlar. Çok kaybetmiş olabilirim. Beni noob sanmayın arkadaşlar. Normalde bu kadar noob değilim. Gerçekten. Şu ana kadar sanırım en iyisi bilme, bilmiyorum. Sanırım en iyisi şu an Kit. Neden acaba? Çünkü Kit bayağı iyi bir karakter. Sanırım koşması yüzünden buna şey diyorlar ama ben sonuncu oldum Mortis'le. Ben Mortis'le iyi oynayamıyorum. Arkadaşlar söylenene göre Dogu toksitmiş. Neden? Çünkü süper özelliğinde Dogu kendisini şey yapıyor ya arkadaşlar, ölümsüz. Bu yüzden yani şey mi? Toksitmiş. O yüzden ben de girip deneyeyim dedim.
Whoa, my dudes!
Orada şimdi Max, Max, Max. Panter Max, Panter Max. Bana kıyamazsın. Bana kıyma. Kıyma. Hayır hayır, o çok hızlı. Hayır. Canım da olsun.
Kardeşim bak. Kaşınma. Ben duvarın arkasından da vuruyorum ki. Dogu'yu tanıyamamışlar.
Dude.
Ya uzaktan vuruyor bu ya. Dogu'yu tanıyamamışsın. Ha, Amber, Amber, Amber. Amber. Çok iyi. Bakın. Öl öldüm ben normal. Arkadaşlar. Ultimin etkisi bitti. Ben hala bitmedi sanıyorum gidiyorsunuz.
Yo, be prepared for some mildly effective life.
Hmm. Arkadaşlar. Ve şöyle bir şey var. Arkadaşlar yani hiç yani toksit karakter başka ben bilmiyorum. Bilenler yorumlara yazsın. Bir turda bir, birkaç tur atacağım arkadaşlar. Sonra video bitiyor. Arkadaşlar chest mı girsem acaba arkadaşlar? Crow'la gireceğim arkadaşlar şu an. Arkadaşlar Crow'la birlikteyiz yine.
Sığacak yer yok.
Arkadaşlar tamam. Mortis. Ya Meg. Ya Meg, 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 Meg. Neyse. Arkadaşlar son bir tur Bibi ile atıp bir Bibi ile son turumu atıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bibi. Tam şurada. Arkadaşlar bu arada video bitince de söylerim belki, unutmayın diye. Arkadaşlar bu videoyu hatırlarsanız başlarken de söyledim.
Yani bir like bir like gelirse bu videonun Nulls Brawl'un ikinci bölümünü çekeceğim. Bir like çık sadece. Bir like de ne olacak ki? Ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Abone olup like atmanız beni çok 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 mutlu eder. O yüzden abone olup like atın. Birini iktirmek istiyorum çünkü ya Dynamike'a da doğru düzgün yaklaşamıyorum ki ben. Hep kaçacaksın, hep kaçacaksın. Yok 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 yok. Onun hiper şarjı açıldı. De. Edgar'ı da iktirmek istemiyorum. Bana kızacak şimdi. Bakın. Kendimi nasıl da tanıyormuşum. Oy. Arkadaşlar bir şey olmaz. Üçüncü olduk ve on beş kademe yaptık. Birbirimizi bir like gelsin ve abone olun arkadaşlar. İzleyin. Yorum yapın lütfen. En sevdiğin toksik karakterleri yazın. En sevdiğiniz toksik karakteri ve en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın arkadaşlar. Ve bye bye.